Efendim bir sonraki aracımız bu kamyon. Müşterimize kamyon gönderiyoruz. Şaka şaka. Ford Lincoln Navigator 2012 model 40.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 5100 euroya efendim. Evet, 5100 euroya. Bana sorarsanız bu Giovanna jantları üzerinde 23'lük mü bu, 22'lik mi, 24'lük mü, neymiş? Ne ya, 26'lıkmış. <laughs> Büyük arabada olunca da görünmüyor. Efendim üzerinde 26'lık jantlar var. <laughs> 5000 euroya gidiyor. Zaten jantları 4000 euro falandır bu arabanın. Her gün navigatör bagaj açmıyoruz ki. Nereden bileyim nasıl açacağım? Evet, bagajımız açıldı. Elektrikli. Güzel. 3 sıra koltuk. Mis gibi. Kamyon efendim. Otobüs. Siz ne derseniz. Benim bak şu an normal göz hizamda duruyorum. Araba baya baya yüksek. Baya yüksek arkadaşlar. Evet. <laughs> 26'lık jant nedir ya? Şöyle aracın içinde göstereyim. Sürpriz şekilde tavan vesaire oldukça güzel. Kapı içleri de güzel durumda, bir şey değil mi? Yani 5000 euro deyince insan biraz daha belki yıpranmış düşük kalite bir şey bekliyor olabilir ama hakikaten iyi durumda yani. 5000 euroya da ne bileyim Lincoln almayan. Normalde arkadaşlar burada şifrenizi giriyorsunuz öyle. Ayarlıyorsunuz tabii onu. Ondan sonra aracınıza girebilirsiniz. Şöyle girelim bakalım, bismillah. Kamyon kamyon. Anca girdim. Oh. Bundan. <laughs> Önümdeki araba da küçük değil ha. O da SUV falan güya işte. B sınıfı. Yan tarafta başka navigatör var. Anahtarımızı yerine taktık. Şöyle ileriye geldi koltuğumuz. Arabamızı çalıştırdık. Oh. Sessiz daha öyle acayip gürültüsü vesairesi yok. Oldukça güzel. Şey diyor, tire pressure ve fuel low diyor. Onları kontrol edin diyor. Benzini falan az diyor. Benzini hakikaten azmış. Bu araba da içiyordur şimdi ha. Çok fazla. Şşt, sakin ol. Çok fazla şey yapmayalım. Tutmayalım. Burada sürüş modlarını falan görüyorsunuz. Zaten arabanın sesini siz duymuyorsunuz değil mi? Şu an çalışmasının da bir anlamı yok. Sadece çalıştığını göstereyim dedim size. Bunun mileage nerede yazıyor? Kilometresi? Şuradan mı? Şey yap. Info. Tam bulamadım arkadaşlar. Mileage'ini gösterecektim sizlere ama şöyle. Neyse, onun yerine sunroof'u göstereyim. Ventler, roof'lar falan filan hepsi var buralarda. Arkadaşlar ya bir şey söyleyeyim. Hakikaten bu fiyata çok iyi durumda araba ya. Gerçekten. Maşallah.
Neyse, ben böyle çok oynayıp sağ sol bozmadan Lincoln'ümüzü yalnız bırakalım. Burada kendi kendine takılsın. Güzel güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Vallahi. Bu 4. ya da 5. Lincoln oluyor gönderdiğimiz. En iyi durumdakilerden biri yani. Bayağı iyi durumda. Lincoln. Kaputu da hafif aralık. Size hemen kaputun altında göstereyim. Bence tire pressure hatası veriyor. Aslında pressure yani basınçları oldukça güzel. Lakin orijinal jant ve lastiği olmayınca herhalde sensör algılamıyordur diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi bunun dili nerede? Gel de bunun dilini bul. Ah, hova. Evet efendim, kaputun altı da böyle V8 motoru. <laughs> Şu an şeyi bırakamadığım için sizlere tam gösteremedim ama siz anladınız olayı. Hıh. Adama güzel kas yaptırır. İyi güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun efendim. Sonraki aracımız Lincoln'un hemen yanındaki GL550. Buradan tam size belli oluyor mu ama bilmiyorum. Biraz yeğeni gibi duruyor, biraz çocuğu gibi duruyor yanında. Halbuki GL550'ler çok büyüktür yani. Bilen bilir. Şimdi açalım bakalım bagajımızı GL'nin. Efendim bu GL nedir ne değildir, size GL'den bahsedeyim biraz. GL550 2007 model, 119.000 kilometrede. Nereye gidiyormuş bakalım? Almanya'ya gidiyor 9500 euroya. Evet. İki sunroofumuz var. 7 sıra. 7 sıra tabii. 7 sıra otobüs satıyoruz. 3 sıra koltuk. 7 kişilik. Şöyle. Ama baya baya temiz ha. Maşallah. Şuradan hemen kaldıralım sizin için şöyle koltuğu. Bakalım çalışıyor mu diye. Tabii ki çalışıyor. Hop. Bu da ilk yardım çantamız vesaire. Her şey yerli yerinde duruyor. Bayağı iyi durumda ya maşallah. Şu fiyata düşününce, güzel jantları üzerince güzel lastikleri var. Üzerince diyorum yani, acele ettikçe hatalar artıyor tabii. Bakımlı değilmiş kapı. Deneyeyim dedim. <laughs> Şaka şaka. Kapatmayı beceremedim de. Evet, buradan da böyle gayet güzel görünüyor bu taraf. Hemen geçelim bakalım karşı tarafa. Basamak güzel. Benzinimiz var. Kilometremiz tam olarak 118.511 kilometrede. Böyle güzel. Ortası güzel. Güzel arkadaşlar.
今月13日の地震で
Tavanımız var vesaire. Bu ne ya? Bu radar mıymış?
東京電力は10年前
Bunun arkasında kamera da yok. Yok. Bu radar falan değil.
今回の地震で何らか
Bu arkadaşın bir zımbırtısı. Bilmiyorum, daha önce hiç ayrı bir şey görmedim öyle. Kapı işlerimiz vesaire oldukça güzel durumda. Evet. Güle güle kullanın efendim. Hayırlı günlerde kullanın arabanızı. Şöyle bir de önden tam gösterelim. Önden hızlı geçtik. Evet. Önden görüntümüz de bu. Bu yine önceki videoyla aynı gün çekildi. Dolayısıyla bataryamın az olduğu gün. Bataryanın gerisini S2000'de unutmuşum maalesef. Tek bataryayla burada bugün 15 tane araç çekmeye çalışıyorum. O yüzden biraz acele ediyorum. Acelemi maruz görün. Evet. Bu aracımız 2007 model 82.000 kilometrede CL550. Oldukça iyi durumda bir araç. 9500 liraya stoktan arkadaşlar alabilirsiniz aracı. Şöyle etrafından bir dolanacak olursak. Biraz güneş yansıma yapıyor sağda solda. Kusura bakmayın. Şöyle. Bagajımız açılıyor. Açılması bekleniyor zaten. <laughs> Bagajımız böyle. Altı da böyle. Temizliğine çok diyecek bir şey yok. Şöyle. Camlarımız aşağıya indi. Şuradan içeriye bakalım. Evet. Araç oldukça iyi durumda arkadaşlar. Birazdan kaputuna bakarız ama önce şu şoför mahallinden bir içeriye girelim. Evet. Kapılardaki temizliği görebiliyoruz zaten. Şu tuşlar. Direksiyondaki tuşlar. Kadran. Şöyle bir açalım. Aracımızı çalıştırıp dilimizi değiştirelim hemen. Evet. Aracımızı da İngilizceye çevirmiş olduk. Tam kilometresi 81.992 kilometrede arkadaşlar. Herhangi bir hata lambası, ıvırı zıvırı öyle bir şeyi yok. Dediğim gibi gayet iyi durumda araç. Stoktan almak isteyenler lütfen stok sayfamıza gidip aracı buy now deyip ya da hemen ala basıp 1000 euro depozito gönderip aracı satın alabilir. 4.5 puanlık araç olduğunu görebiliyoruz. 4.5B en iyi puanlardan biridir arkadaşlar. Harman kordon ses sistemi. Kaputumuzun altına bir bakalım.
Evet. Damperlar oldukça iyi çalışıyor. Hemen kaldırdı aracı. Şöyle. Bir sıkıntımız yok araçta. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. 9500 euro bu araba için. Gayet uygun bir fiyat. Bilin istedim. Bu renkte, bu puanda kolay kolay denk gelmeyecek bir fiyat. Şu bolster'lara bakar mısın? Adamı nasıl sıkıyor, sarıyor. Tabii bunları sanırım ayarlayabiliyorsunuz buradan. Hem ısıtma hem soğutma vesaire koltuklarda mevcut. Efendim gitgide bataryam azalıyor. Beni biraz maruz görün. Biraz daha hızlanacağım şimdi. Evet, sıradaki aracımız S400 Hibrit 2010 model 90.000 kilometrede. Japonya masrafları dahil Almanya'ya 8800 Euro'ya gidiyor. Evet, hibritler jantlar güzelmiş. Blue Efficiency aynı zamanda. <laughs> Japonlar bu Mercedes S400 hibritleri oldukça seviyor. Bilin istedim. Şöyle. İç temizliği vesaire oldukça güzel. Koltuklar, tavan, arka koltuklar. Tabii S-Class olunca orta konsoldaki tuşlar kaçınılmaz. Gayet güzel durumda kapı içleri de. Arka kapının içine bakalım. Evet, buralarda gayet güzel. Sunroofumuz mevcut. Şurada şöyle. Üzerinde kış lastikleri var. Şu anda gösterelim S400 hibriti. Evet efendim. Aracımız böyle. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Güzel günlerde kullansın S400'ünü. Efendim bir sonraki aracımız da hemen S400'ün arkasındaki Mercedes E550 Avantgarde. Şöyle. Bu kasa güzel kasa. Bunların tek kapıları daha da bir güzel. Olsun. 4 kapılı olsun. Üzerinde Carlson jantları var. Lastikler fena değil. İyi durumda. Şöyle bakalım. Tam kilometremiz 53.000 küsür kilometrede. Söyledim mi bunu niye kilometresini falan? Dur. 2009 model 54.000 kilometrede. Almanya masrafları dahil 10.100 euro. Evet. Almanya masrafı. <laughs> Pardon. Japonya masrafları dahil. Almanya masrafını biz bilemeyiz arkadaşlar burada. Yani tamam vergisi falan var da yani bunu vergisini buraya ödemeyeceğiniz için öyle bir şey dememiz mümkün değil. Vergisi vesaire orada ödenecek tabii ki. Evet. Genel olarak böyle. Şu anda gösterelim. Evet.
Sahibine hayırlı uğurlu olsun efendim. İyi günlerde kullanın, güzel günlerde kullanın. Tekrar bekleriz. Efendim bir sonraki aracımızda S63 AMG 2007 model 85.000 kilometrede Hollanda'ya gidiyor. Tam olarak 11.000 euro. Bunu stoktan yayınlamıştık. 10-15 dakika içinde satılmıştı. Bu her zaman bu kadar ucuz gelmez arkadaşlar. Bir iki parça değişeni olduğu için gayet uygundu. Müşterimiz de hemen bana ayır onu dedi, ben alayım onu dedi. Üzerinde Walden jantları var. Lastikleri de gayet iyi durumda. Bridgestone marka jantlarda 21 inçmiş arkadaşlar. S63 S63'tür. Birkaç parça değişeni var diye 11.000 euro Japonya masrafları dahil. <laughs> Valla iyi fiyat. Güzel fiyat. Evet. Güzel durumda. Gayet iyi durumda. Öyle değişeni var diye araba çöp değil tabii ki. <laughs> Motorumuzda şöyle bir bakacak olursak. Evet. Çok rüzgar esmeye başladı. Denizin dibine doğru geldikçe rüzgar arttı tabii. <laughs> Yavrum benim, fren kaliperlerine bakar mısın? Evet. Şöyle güzel sesini dinlemeyelim mi? Hepsini çalıştırmadık daha sonradan ama 84.760 796 pardon. Hoy. <laughs> Çok iyi. Homurdanmasına bakalım hemen. Aracımızı istop edebiliriz. Güzel bir müzik çalıyor. <laughs> Ay. Şöyle gidip bagajına falan bakalım. Bagajı da oldukça güzel. İyi durumda. Hop, burası da güzel. Güzel. Arkadaşlar bir iki değişeni var diye işte gördüğünüz gibi araçlar böyle çok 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 uygun olabiliyor. Hani her zaman 4, 4,5, 5 puan almak sizin için uygun olmayabilir. Değişenli size mesela çok sıkıntısı yoksa, hani Japonya'da ciddi fiyat değer kaybettiriyor arabaya. Bu sizin için bir avantaj olabilir. İki çamurluk değişik diye. Dehşet. Diğer arabalar mesela, söylediğim arabaların bir şeyi değişik değil. O yüzden fiyatlar size pahalı geliyor olabilir mesela. Evet efendim, bir sonraki arabamızda yine GL550 Almanya'ya gidiyor. 10.000 990 euro. 11.000 euro diyelim biz buna. 2010 model 79.000 kilometrede. Üzerinde orijinal jantları var. Geolander Yokohama lastikleri var üzerinde. Şöyle içi oldukça güzel, temiz durumda. Az önceki GL550'ye göre 1000 euro daha pahalı. Nedeni ise biraz daha düşük kilometrede olması. Belki siyah olması da bunda bir etken olabilir. Şöyle. Koltukları deri. Şu arkadan niye açmadık? Arkadan da açalım değil mi? Evet. Jelatinler görüyoruz burada. Bu kadarcık da olsa burada bu var. Ha, bunu alıp şu ileriye de mi takabiliyorsun? Tabii takabiliyorsunuz. Bunları yatırıp şöyle tavanı, koltukları oldukça iyi durumda. Kaç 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 kaç. Şuradan da içine bakacak olursak 78.690 kilometrede görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın efendim. Tekrar bekleriz sizleri. Hepinizin huyu suyu farklı. Nerede dilin? Evet. Açabildim sonunda. Oy. Arkadaş neymiş? Evet. V8 motorumuz. Böyle. Hop. Kaputun altına da baktık. Efendim müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Güle güle kullanın efendim aracınızı. Evet efendim. M5'imiz de yeni geldi. Evet. Bir sonraki videoda artık. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu videomuzdan bu kadarlık olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir dahakine inşallah bir daha bir double check yapıp <laughs> bataryaları yanıma alırım da böyle sakin sakin çekeriz. Yoruldum koşturmaktan. Evet. Bataryamız bitti bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aa, ne güzel ya. Buraya şimdi hurda gemisi yanaştı da buraya araba gemisi yanaşıyor. Arabalar buradan çıkıp şu yandan hop giriyorlar. Gördüğünüz gibi hurdalar vesaire. Bayağı hurda var buralarda. <laughs> Bunu kastetmiyorum ha. Ha bunlar da işte 1000 dolar falan burada. Hurdaya verirsen hurda da 500 dolar verir zaten. Onlara.